Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. 14 Ekim maaşlarını arkadaşlar farklı farklı iş kollarında geçen ay sizlere sunmuştuk. 14 Ekim'de zamlı maaşları yaklaşık 7 ya da yanlış hatırlamıyorsam 8 ayrı videoyla 14 Ekim ve 15 Ekim'de yatan zamlı maaşları farklı farklı iş kollarında videolaştırmıştık. Şimdi arkadaşlar 14 Kasım'da yatacak maaş bordrolarını sizlere sunuyoruz. Çağlar Durmaz yazdığı tablo haline şimdi sizlere sunacağız. Kendisine teşekkür ediyoruz. 10 nolu iş kolunda bekar 22 gün işe giden mesaisiz 14 Kasım maaş tablosu arkadaşlar ektedir. Sizler de kamu çerçeve protokolünde aynı toplu iş sözleşmesi imzalanmışsa bu durumdaysanız aynı maaş alacaksınız arkadaşlar. Değişen bir şey yok çünkü bütün toplu iş sözleşmeleri kamu çerçeve protokolüne göre imzalandığı için hani kurum fark etmeksizin herkes aynı maaş alıyor artık arkadaşlar kurumlarda. Bu dipnotu da vereyim. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu iş kolunda ilk kez zamlı maaş alınacak. Biliyorsunuz davalık olmuştu ve bireysel iş sözleşmesi imzalanacak. İşçilerle bireysel iş sözleşmesi nasıldı? Bireysel iş sözleşmesi örneğinde videolaştırdık arkadaşlar. Kanalda var. Bu videonun sonuna ekleyeceğim. Hani ben ne imzalayacağım da diyebilirsiniz. Onu da videosunu yaptık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonun sonunda var. Videonun sonunda hatırlatacağım arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu iş kolu bekar 22 gün işe giden mesaisiz Kasım 14 maaş tablosu. Agi durum arkadaşlar. Şimdi size tabloda gösterelim. Birinci derecede engelliler için arkadaşlar net 405 TL. İkinci derecede engelliler için net 232 lira 22 kuruş. Üçüncü derecede engelli için de net 102 lira 60 kuruş maaşa ekleme yapacaksınız. Engelli indirimi nedir? Bunu da dipnot olarak verelim. Kendiniz engelli olabilirsiniz. Bakmaya yükümlü olduğunuz çocuğunuz engelli ise, anne babanız kardeşiniz engelli ise engelli indirimi alabilirsiniz arkadaşlar. Kurumunuza başvurup bilginiz olsun. Bunu da verelim bilgi olarak. Bir günlük yemek neti 8 lira 87 kuruş. 22 günden fazla işe gidenler gidilen her gün için 8 lira 87 kuruş maaş ekleme yapsınlar. 22 günden az işe gidenler günlük 8 lira 87 kuruş maaştan düşsün arkadaşlar. Agi şöyledir. Buna göre aginizi ekleyin arkadaşlar. Kendi aginizi kendiniz bilirsiniz. Bekar bir işçi 268 lira 31 kuruş. Evli eşi çalışmayan 320 lira 98 kuruş. Evli eşi çalışmayan bir çocuklu 362 lira 22 kuruş. Evli eşi çalışmayan iki çocuklu 402 lira 47 kuruş. Evli eşi çalışmayan 3 çocuklu 456 lira 13 kuruş. Evli eşi çalışan 268 lira 31 kuruş. Evli eşi çalışan bir çocuklu 308 lira 56 kuruş. Evli eşi çalışan iki çocuklu 348 lira 81 kuruş. Evli eşi çalışan 3 çocuklu 402 lira 47 kuruş. Evli eşi çalışan 4 çocuklu 429 lira 30 kuruş. Evli eşi çalışan 5 çocuklu da yine 456 lira 13 kuruş ekleyeceksiniz arkadaşlar. Bunlar 2021 yılı rakamlarıdır. 2022 yılı önümüzdeki 2 ay içinde 2022 yılına geçeceğiz. Rakamlar artacaktır arkadaşlar.
Evet, bakın net ele geçecek maaşlar sarı kısımda görüyorsunuz. Kadro öncesi yüzdelik dilimleri İşkur giriş ve kadro öncesi %0 ile %49 arası olanlar. Çıplak maaş 3053 lira 71 kuruş, sosyal yardım 262 lira 91 kuruş, Büyükşehir yol yardımı 435 lira 39 kuruş, AGİ bekara göre ayarlandı. Bu AGİ'yi siz kendinize göre ekleyeceksiniz. 268 lira 31 kuruş, yemek 22 günden 195 lira 14 kuruş, net ele geçen maaş 4215 lira 46 kuruş arkadaşlar. Devam ediyorum. Kadro öncesi %50 olanlar çıplak maaş 3058 lira 27 kuruş. Sosyal yardım 262 lira 91 kuruş. Büyükşehir yol yardımı 435 lira 39 kuruş. AGİ 268 lira 31 kuruş. Yemek 22 günden 195 lira 14 kuruş. Net ele geçecek tutar 4220 lira 20 kuruş arkadaşlar. AGİ'nizi dediğim gibi kendiniz hesaplayıp buraya ekleyebilirsiniz maaşınıza. Kadro öncesi %55 dilimde olanlar çıplak maaş 3160 lira 30 kuruş, sosyal yardım 262 lira 91 kuruş, Büyükşehir yol yardımı 435 lira 39 kuruş, AGİ 268 lira 31 kuruş, yemek 22 günden 195 lira 14 kuruş, net işçinin eline geçecek tutar 4322 lira 50 kuruş arkadaşlar. Kadro öncesi %60'da olan bir işçi çıplak maaş 3262 lira 34 kuruş, sosyal yardım 262 lira 91 kuruş, Büyükşehir yol yardımı 435 lira 39 kuruş, AGİ 268 lira 31 kuruş, yemek yardımı 22 günden 195 lira 14 kuruş. Bu işçinin eline geçecek ne tutar? 4429 lira 90 kuruş arkadaşlar. Kadro öncesi %65'ten olan bir işçi çıplak maaşı 3364 lira 18 kuruş, sosyal yardım 262 lira 31 kuruş, Büyükşehir yol yardımı 435 lira 39 kuruş, AGİ 268 lira 31 kuruş, yemek yardımı 195 lira 14 kuruş. Bu işçiyi arkadaşa geçen net geçecek tutar 14 Kasım'da 4525 lira 93 kuruş arkadaşlar. Kadro öncesi %70'de olan bir işçi net maaş 3466 lira 20 kuruş, sosyal yardım 292 lira 91 kuruş, yol yardımı Büyükşehir 435 lira 39 kuruş ve işin eline geçecek net tutar 4657 lira 77 kuruş arkadaşlar. Şimdi küçük şehir tarafına bakalım. Küçük şehirde yaşıyorum ben, büyük şehirde yaşamıyorum diyen arkadaşlar net ele geçecek sarı kısımda görüyorsunuz arkadaşlar.
Kadro öncesi yüzdelik dilimleri %0 ile %49 arası olanlar çıplak maaş 3058 lira 71 kuruş, sosyal yardım 262 lira 91 kuruş, Küçükşehir yol yardımı 290 lira 26 kuruş, AGİ 268 lira 31 kuruş, yemek 22 günden 195 lira 14 kuruş. Net ele geçecek tutar 4070 lira 33 kuruş arkadaşlar. Kadro öncesi %50 ile işe giren bir işçi çıplak maaş 3058 lira 27 kuruş, sosyal yardım 262 lira 91 kuruş, Küçükşehir yol yardımı 290 lira 26 kuruş, AGİ 268 lira 31 kuruş, yemek 22 günden 195 lira 14 kuruş. Toplamda bu işçi arkadaşın eline geçecek tutar 4074 lira 89 kuruş. Kadro öncesi %55 olan bir işçi çıplak maaş arkadaşlar 3160 lira 30 kuruş. Sosyal yardım 262 lira 91 kuruş. Küçükşehir yol yardımı 290 lira 26 kuruş. AGİ 268 lira 31 kuruş. 22 gün yemek yardımı 195 lira 14 kuruş. Toplam ele geçecek tutar 4176 lira 92 kuruş. Kadro öncesi %60'da olan bir işçi çıplak maaş 3262 lira 34 kuruş. Sosyal yardım 262 lira 91 kuruş. Küçükşehir yol yardımı 290 lira 26 kuruş. AGİ 268 lira 31 kuruş. Yemek yardımı 22 günden 195 lira 14 kuruş. Toplam bu işçi arkadaşın aldığı net tutar 4278 lira 96 kuruş oldu arkadaşlar. Kadro öncesi %65 olan bir işçi çıplak maaş 3364 lira 18 kuruş. Sosyal yardım 262 lira 91 kuruş. Küçükşehir yol yardımı 290 lira 26 kuruş. AGİ'si 268 lira 31 kuruş. Yemek 22 günden 195 lira 14 kuruş. Net ele geçecek tutar 4380 lira 80 kuruş. Kadro öncesi %70 olan bir işçi çıplak maaşı 3466 lira 20 kuruş. Sosyal yardım 262 lira 81 kuruş. Küçükşehir yol yardımı 290 lira 26 kuruş. AGİ 268 lira 81 kuruş. Yemek 22 günden 195 lira 14 kuruş. Net ele geçecek tutar 4482 lira 64 kuruş arkadaşlar. Yüzdelik dilimiz %0 ile %49 arası olan bir işçi 4070 lira 33 kuruş alırken %70 ile kadroya geçen bir işçi 4482 lira 64 kuruş alıyor arkadaşlar. Yani arada sadece 410 lira civarı bir fark var arkadaşlar. Bu tablo arkadaşlar hemen dipnotta ekleyelim, yanlış anlaşılma olmasın. %27'lik vergi dilimiyle hesaplanmıştır. Ocak ayında bu maaşlarınız arkadaşlar bir 700-800 TL artacaktır minimum, bilginiz olsun. O da minimum tarafı. Çünkü %27 vergi dilimiyle %15 vergi dilimi arasında en az bir 700-800 TL oynuyor arkadaşlar. Vergi daha çok alınıyor maalesef. Bir de Ocak ayında Toplu iş sözleşmesinde 3. 6 ayda %5 maaş zammı var. 2. 6 ayda da %5 maaş zammı var. Kamu çerçeve protokolüne göre ama enflasyon da arkadaşlar bu aralar çok fazla zam geldiği için ikinci 6 aylık enflasyon biz 10 ile 11 arası çıkar demiştik ama çok fazla bu akaryakıta özellikle çok fazla zam geldiği için akaryakıta zam geldiği zaman her şey zam geliyor. Otomatikman arkadaşlar ikinci 6 aylık enflasyon %13 ile %15 arası çıkar diye düşünüyoruz. Eğer TÜİK tabii bir son dakika golü yapıp çok çok düşük göstermezse TÜİK, çünkü çok piyasaya göre, bana göre şahsi fikrimdir, düşük gösteriyor enflasyon oranlarını. Ama %13 civarı gelirse arkadaşlar Ocak ayında da maaşlara, YMY'lere %13 oranında zam gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. %5 artı enflasyon farkı. İkinci 6 ayda %13 civarı gelir diye düşünüyorum ben. Şahsi fikrimdir. Ona göre maaşlar artacaktır arkadaşlar. Yani %15 ile %27 vergi arasında bir 700-800 TL oynuyor. Bir de enflasyon farkı var. Yani bu maaşlara Ocak ayında bir 1000 TL koyun üstüne arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, hayırlısı olsun. Tekrardan kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. 100.000 abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum her videoda. Abone olun arkadaşlar. Abone olun ki sesimiz gür çıksın. Birlikten güç doğar arkadaşlar. Bunu unutmayın diyorum. Tekrardan hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla.